Mehmet Ekici ile Zooteknik Saati'ne hoş geldiniz. Bugün süt yağları ile ilgili biraz e, konuşacağız. E, malum e, biliyorsunuz süt yağları ile ilgili yazdan bu yana bir sürü sıkıntı çıktı ve bununla ilgili cezalar yendi. E, ve bununla ilgili bir sürü de e, ürün piyasaya sunuldu. Ancak bazı ürünler var ki bu ürünlerin e, çalışma stratejileri çok farklı ve çalışmıyorlar. E, halbuki e, bizim e, sektörümüzde e, bazı ürünlerle e, bu tür büyük sorunların çözülebileceğini zannediyor bazı arkadaşlarımız ama yanlış yapıyorlar ve yanlış piyasaya ürün sürüyorlar. Bu da doğal olarak gerçek çalışacak ürünlerin fiyatını yüksek tutup e, gerçek çalışacak ürünlerin almasına engel oluyor e, bu tür ürünler. Biraz da bunlardan değineceğiz. Şimdi süt yağı özellikle burada birçok profesör ya da işte okullarda öğretmen olan hocalarımızı da tenzih ederek söylüyorum. Süt yağı hiçbir şekilde saman ve otla artacak bir ürün değil. E, süt yağı işkembede çözülecek bir şey de değil, sorun da değil. E, süt yağı karaciğerde de e, sentezlenen trigliseritlerin e, süt bezlerine e, senteziyle oluşan ve süt bezlerinde de e, süt yağına çevrilen bir olaydır. E, bu da e, ne, ne demeye geliyor burada da? E, karaciğer ve süt bezleri süt yağının oluşumunun en büyük e, kritik iki organı oluyor. Burada işkembe şöyle bir e, etken oluyor. E, direkt doğrudan değil de dolaylı. Biz işkembeyi hiçbir zaman bu tür şeylerde e, iyileştirici bir organ olarak görmeyiz. İşkembe hayvanda sadece sindirim sistemine, yani fermentasyona, orada e, hayvanın almış olduğu besinlerin sindirimine yarayan bir organdır. Yani süt yağı ile bağlantısı var mı derseniz doğrudan bir bağlantısı yoktur. Yani dolaylı bir bağlantısı vardır. Bu da nedir? İşkembeyi ne kadar sağlıklı beslerseniz işkembede gelen protein enerjidir.
besin e, türleridir. Bunların hepsi ilk başta karaciğere gider. Karaciğerde işte enerji glikoza çevrilir, kana karışır, yani hayvana enerji verir. Protein karaciğere gelir, burada sentezlenir, kana karışıp süt oluşur. Ee, ve karaciğerdeki e, sentezlenen trigliseritler sayesinde de süt bezlerine gider, süt yağınız oluşur. Burada en önemli organ doğal olarak ilk başta birinci sırada karaciğer olmuş oluyor. Biz e, zooteknistler olarak e, işletmelere biz genellikle karaciğer yağlanmasını çok bahsediyoruz. Karaciğer yağlanması, karaciğerdeki e, ketoz dediğimiz olay buradan ibaret. E, karaciğerinizi üç aydan üç aya ya da büyük e, çaplı işletmelerde altı aydan altı aya karaciğer düzenleyici kullanmanız gerekli dediğimiz noktada burada başlıyor. Çünkü bütün e, hayvanın organındaki kalp e, karaciğer, ana merkez karaciğer. Hayvanınızın karaciğeri ne kadar sağlıklı olursa sizin süt üretiminiz, döl tutma kızgınlık problemleriniz, e, süt yağı problemleriniz buradan e, kaynaklı oluyor ve karaciğer düzenleyici kullandığınızda da bu sorunu ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yaklaşık olarak bu sene içerisinde üç bin beş yüz müstahsilde çalışma yaptığımızda yaklaşık olarak yüz yetmiş beş bin yüz seksen bin hayvan demek bu. E, bu tür problemlerin hepsini ortadan kaldırdık. Yani bu e, denenmiş, yapılmış bir olay. E, karaciğer sağlığından sonra ikinci organ olan da süt bezleri devreye giriyor. Süt bezlerinde trigliseritler süt yağına dönüşür ve sütü, e, sütün yağ oluşumunu katkı sağlar. Tris, e, şey, süt bezlerinde nasıl geliştireceğiz, nasıl bunu e, çalışma potansiyeline bakacağız dersek de işte burada da vitamin mineral premixleri devreye giriyor. Süt bezlerinin en iyi gelişimini sağlayan e, şeyler vitaminler ve minerallerdir. Yani hayvanıma ben vitamin mineral veriyorum. Ben hayvanımda işte hiçbir şeyini göremedim, faydasını göremedim, sütüm artmadı bilmem ne olayına gelecekseniz vitamin minerali kullanmanız gerekli ki sizin süt bezlerinizin gelişimi tamamlanmış olsun. Bu da buzağı yaşındayken, yani altı aylıkken başlayıp e, inek oluncaya kadarki süreçte kullanmanız gerekli, yani zorunlu olarak kullanmanız gerekli olan şeylerden biridir vitamin mineral. Peki diyeceksiniz ki vitamin mineralde e, ne gibi e, etkenler koymamız gerekiyor ki işte süt bezlerimizi e, sağlıklı bir şekilde besleyelim, büyütelim. Şimdi vitamin minerallerde bir ineğin alması gereken, diğer programlarda da söylediğimiz gibi bir A vitamini günlük yüz bin ünite olması lazım. yüz bin ünite alan bir inek A vitamininde sağlıklı bir vitamin almış olur. Şimdi şöyle bir prosedür değişti.
E, bu prosedürde e, bakanlık dedi ki yemlerin içerisine vitamin, mineral yazmanız e, şart değil. E, o da nasıl bir prosedür? kırkta bir oran, yani ton yemin içerisine bir yem fabrikası ton yemin içerisine eğer yirmi beş kilo premix giriyorsa etiketinde, yem etiketinde bu vitamini yazma zorunluluğu var. Ama e, ton yemin içerisine bir kilo premix giriyorsa bunu etikete yazmasına gerek kalmıyor. Peki birçok yem firmasında da etiketlerde vitamin mineral olayı kalktı. Biz önceden şunu yapıyorduk. Vitamin mineral vereceğimiz işletmelerde e, yem kartına bakıyorduk. Hayvanın e, işletme sahibinin hayvana günlük kaç kilogram yem veriyorsa o vitamin değerine göre hesap edip geri kalan, eksik kalan kısmında e, yem premixleriyle e, takviye ediyorduk. Ancak bu olay değiştiği için biz genel anlamda bir vitamin e, kürleriyle e, beslemeye devam ediyoruz. E, ucuz bulunan e, vitamin mineralleri tavsiye etmiyoruz. İçerik olarak minimum dediğimiz gibi günlük hayvan başı e, yüz bin ünite A vitamini düşecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Peki e, D vitamini, E vitamini nasıl olmalıdır derseniz, D vitamini eğer hayvanınız açık bir alanda e, yaylım gösteriyorsa güneşten alacağı D vitamini ile zaten yeterli bir miktara kavuşacaktır. O yüzden vitaminin içerisinde yükünlü bir D vitamini olması önemli değildir. E vitaminde de eğer hayvanınızda yumurtlama e, gibi, döl tutma gibi bir probleminiz varsa E vitaminine biraz ağırlık verebilirsiniz. Yani e, normal premixler içerisinde üç bin ya da dört bin miligramlık bir E vitamini yeterli kalacaktır. Hayvanın dengesini koruyacaktır. B vitaminleri de tamamıyla B bir, B iki, B üç, B beş, B altı, B yedi gibi vitaminlerde hayvanınızın ihtiyacı göre, ihtiyacı kadarıyla koyabilirsiniz. Özellikle buzağı zamanından, yani altı aylıktan başlayacağınız vitaminlerde B beş e, Ceptapontent dediğimiz e, B beş vitaminini koyabilirsiniz. Bu e, hayvanınızın gelişiminde e, yararlı bir B vitaminidir. E, birçok organınızın, hayvanın organının te, e, gelişiminde yardımcı olacaktır. Mineral konusuna gelecek olduğumuzda mangan, çinko ve demir ve bakır e, dediğimiz iz minerallerde de hayvanınızın bulunma şartlarına göre ve eksiğine göre e, bunların miktarlarını arttırabilirsiniz. Bunların bir böyle standart bir miktarları yoktur.
Bulunduğu ortama göre bu miligramlar ayarlanması lazım ve bunun için de bu e, yem premixlerini, e, vitamin mineralleri yapan arkadaşlara danıştığınızda e, veteriner ya da zooteknist, onlar size uygun olan mineral kısmını tedarik edeceklerdir. Geri kalan canlı maya, inaktif maya, toksin bağlayıcı kısımları ise hayvanınızın vermiş olduğu yem, ye, e, T M R'a göre e, canlı ya da inaktif maya kullanımı, e, vermiş olduğunuz silaja göre toksin bağlayıcı miktarları belirlenecektir. Yem premixin içerisindeki e, kalsit miktarı ya da mermer tozu ya da şey, hepsi bunların hepsi kalsiyum karbonat olarak geçer. Ve kalsiyum karbonatı içerisinde yüzde kırk altı e, kalsiyum e, barındırır. E, hayvanınızın ihtiyacı olan kalsiyum miktarını da karşılayacaktır. Yani kötü bir şey değildir. E, konumuza dönecek olursak, süt yağı e, temel beş faktörden oluşur. Bir, besleme. iki, e, hayvanınızın ırkı. üç, çevre koşulları. dört, sağım, hijyen koşulları. beş de hayvanın refahıdır. Sıcaklık stresi ya da soğukluk stresi diyebiliriz. Yani sadece süt yağları yazın düşen bir ürün, e, bir problem değildir. Süt yağları kışın da düşer. Onun için e, bu beş ana faktöre de bakmamız gerekiyor. Burada besleme dediğimiz nokta güzel bir rasyonunuz, dengeli bir rasyonunuz olması lazım. E, rasyon danışmanlarınızla, besleme uzmanlarıyla bir arada hareket etmeniz gerekiyor. E, işkembenin sağlığını korumanız gerekiyor. E, programın başında dediğim gibi bir sürü bununla ilgili ürün çıktı. Özellikle bunlardan biri buffer dediğimiz bir olay. Buffer sadece asidoz dediğimiz hayvanın e, işkembesinde oluşan asitlik bazlık dengesini koruyan e, bir üründür. Buna bypass yağ, bazı arkadaşlar bypass yağ diye çıkıyor, süt yağını arttırır bilmem ne gibi. E, bypass yağı süt yağı arttırmaz arkadaşlar. Bunu bas bas bütün programlarda söylüyorum. Bypass yağın arttıracağı süt yağı bir bilemediniz, yani sıfır nokta bir bilemediniz sıfır nokta iki dizem. Yani üç gelen süt yağını üç nokta iki yapmış. Bizim umurumuzda değil çünkü üç nokta altıdan sonrasına e, şey yapıyorlar, e, ceza kesiyorlar. E, onun için e, bize üç nokta altı süt yağını verebilecek e, ürünler lazım. Bu da karaciğerden geçiyor. Karaciğer sağlığınızı iyi yapmanız gerekiyor. E, amino asitlerle desteklemeniz gerekiyor. E, bunu yaptığınız süre zarfında süt yağlarınızda herhangi bir problem olmayacaktır. E, buradan açık açık söylüyorum. Bypass yağlı bufferlar, e, normal bufferlar, bu tür şeyler süt yağını arttırmaz. Asidoz işte süt yağını düşürür mü? Evet düşürür, çünkü asidoz dediğiniz şey işkembe sağlığıdır.
E, işkembe doğrudan bir etken olmasa da dolaylı bir etkendir. İşkembe sağlığı çok önemlidir. Yani bütün besleme dediğimiz kısım işkembeden geçer. Ama e, işkembeden sindirilen bütün besinlerin hepsi de karaciğerde e, uğramadan vücuda yayılmaz. Yani e, işkembede protein parçalanıp kana girmez. İlk başta karaciğere gider, karaciğerden kana gider. Yani e, burada karaciğer hem e, hayvanın e, bir çöplüğü hem de depo kaynağı. Onun için e, burada bu programda sürekli karaciğer baskısı yapmamdaki yegane nedenlerden biri budur. Karaciğer düzenleyiciyi üç aydan üç aya, en az üç aydan üç aya kullanmanız gerekiyor. E, maksimum da yılda iki sefer, yani altı ayda bir kullanmanız gerekiyor. Bunu kullandıktan sonra düzenli olarak vitamin mineral verdikten sonra karaciğer ve süt bezlerinizi besler ve süt yağlarınız düşmez. Buffer'ı kullanacaksınız tabii ki. Şimdi şey de diyebilirsiniz, e, buffer kullanmayacak mıyız arkadaşım? Yani falan e, diyebilirsiniz. Buffer'ı zaten sürekli kullanacaksınız, gözünü sevdiğim. Yani buffer dediğimiz şeyin içerisinde soda, magnezyum oksit ve canlı maya olur genellikle ama bu şekillenebiliyor. Mesela deniz algi konulabiliyor, toksin bağlayıcı kullanılabiliyor. Bu sizin işletmenize özgü olan bir şeyi yapmanız gerekiyor buffer'da. E, bu da sizin işkembe sağlığınızı sağlayacak. Yani sindirilen, sindirilecek olan besinlerin daha iyi sindirime kavuşması ve işkembedeki asit baz dengesinin korunmasını sağlayacak. Yani buffer'ı kullanacaksınız. Biz burada konuşurken yani buffer'dan hariç bunlara bakmamız gerekiyor. Sadece buffer'la çözülebilecek bir olay olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Bunları yaptıktan sonra e, süt yağlarınızla ilgili hiçbir problem kalmayacaktır. beş yıldır e, denenen bir proje arkadaşlar. Anka Premix olarak biz bunu e, beş yıldır bütün işletmelerde, hani e, bir hayvanı olup da e, on bin hayvanı olan bütün işletmelerde denedik. Özellikle bu yaz dediğim gibi programda üç bin beş yüz tane müstahsile girdik. Yani bu yaklaşık olarak yüz seksen bin hayvan yapıyor ortalama. E, ve hepsinde minimum sıfır nokta üç dizem, maksimum sıfır nokta dokuz dizeme kadar e, süt arttırdık. Nedir bu sıfır nokta üç ile sıfır nokta dokuz dizem? üç gelen yağ üç nokta üç minimum, yani en kötü şartlar altında üç nokta üçe çıkardık. Maksimumda üç nokta dokuza çıkardık. E, dört çıkardığımız yağlar da var. E, bu e, tamamıyla bilimsel çalışılmış bir e, yöntemdir. Ben samanla, e, yoncayla yok işte e, Asidozun işte temel taşı buffer'la e, bilmem neyle evet çözebilirsiniz ama size doğru bir sonuç vermeyecek. Çünkü bütün her şey, tekrar söylüyorum, e, vitaminci arkadaşlarım da dinliyorsa bu işin çözümü karaciğerde bitiyor. Karaciğeri sağlıklı hale çevirmediğiniz sürece maalesef süt yağlarını arttırma gibi bir şeyiniz yok. Sadece anlık müdahale edersiniz süt yağlarına ama bütün her şey bittikten sonra, ki biliyoruz yani küçük işletmelerde sorun çözüldü, hadi artık kullanmaya gerek yok deniyor. Kullanmayı kestikleri an itibariyle süt yağları tekrardan düşecektir. Ama dediğimiz sistemde gittiğinizde süt yağlarınız tamamıyla çözülmüş oluyor. Çok afaki durumlar hariç, çok afaki durumlarda nedir? Yem değişikliği, farklı bir ham madde girişi ya da kullanılan ham maddenin bitmesi, bu tür şeyler süt yağının düşmesini de ayrıyetten tetikler. Bunlara da özen gösterilmesi gerekiyor. E, işletmelerinde mümkünce, mümkün olduğunca temel taşı olan yoncadır, e, silajdır e, gibi e, ham maddelerinin yıllık, yani bakın iki üç aylık ya da beş altı aylık demiyorum, yıllık e, stoklaması gerekiyor. iki kamyon saman alacağınıza iki kamyon yoncanızı koyun e, ve e, işletmenizde devamlılığı sağlayın. E, çünkü sürekli bir ham maddenin değişimi bir hayvanda asidozu tetikler, iki e, hayvandaki dengeyi bozar. Çünkü bu adam, bu hayvanlarda işkembe var, bizim gibi mide yok. Ben bugün e, sabah ciğer de yiyebilirim, öğleyin kuru fasulye pilav da yiyebilirim ama hayvan e, sabah ne yediyse akşam da yemesin, aynı yemesini gerektirir. Ve e, bir e, önemli şey de, onu e, atlamayayım, e, onu da söyleyeyim. E, hayvanınızın daha sağlıklı olmasını istiyorsanız e, yem karma makinesinde kes, kesinlikle e, sabah öğününü ya da akşam öğününü e, koyup e, o saat geldiğinde karıp vermeyin. Çünkü fermentasyonla oluşan e, ham maddelerimiz var. Bunlardan biri en başı mısır silajı. E, beklediği süre zarfında toksin, e, toksik üretimi e, artar ve hayvanınızı yavaştan yavaştan zehirlemeye başlarsınız. Bu da en büyük e, süt yağı ve süt düşüşlerinden biridir. E, hatta döl tutma ve kızgınlık problemlerinizi de bu neticede de arttırır.
Toplayacak olursak e, süt yağının en büyük ana temel kısmı karaciğer. Karaciğerde üretilen trigliseritlerin e, süt bezlerine sentezlenmesi ve süt bezlerinde süte süt yağı olarak dönüşmesiyle oluşan bir sistem anlattık. Süt yağının en büyük problemi e, önleme problem, yani önlememiz için gerekli olan şey de karaciğerin ve süt bezlerinin e, vitamin ve mineralce beslenmesi ve korunması. E, işkembenin e, süt yağı ile ilgili bir faktör olmadığını söyledik. Yani doğrudan bir faktör olmadığını söyledik. Tamamıyla dolaylı bir faktörü var. Bu yüzden de işkembe sağlığı önemli. Ama süt yağı kesinlikle ve kesinlikle işkembede oluşan bir şey olmadığını beyan ettik. E, karaciğerinizi e, ne kadar desteklerseniz, beslerseniz o kadar faydalı olabileceğini söyledik. E, ve yani e, vitamin ve minerallerin e, ne amaçla nasıl kullanıldığını bilmemiz gerekli olduğunu ve miktarlarının nasıl olması olduğunu söyledik. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar, işkembe sağlığınızı sağladıktan sonra e, bu bahsettiğim karaciğer ve süt bezlerindeki organları da sağlığını kavuşturduktan sonra süt yağınızla ilgili herhangi bir sıkıntınız olmayacaktır. Ama şunu da e, söyleyebilirim. E, diyebilirsiniz e, birçok işletmede işte e, ham madde bulmakta zorlanıyoruz bilmem ne. E, her programda söylediğim gibi e, yonca olmazsa olmazımız. E, bunu A T K ya da P T K, yani ayçiçek küspesi ya da pamuk küspesi yoncanı karşılayamaz. Yonca hızlı parçalanabilir bir protein yapısına sahiptir. Lifli bir üründür. Ayrıyetten yonca tarım sektöründe azot üretiminde, toprakta azot üretiminde çok aktif rol oynayan bir bitkidir. Bunları geçen programlarımızda söyledik. Bunda ayçiçek küspesinde ya da pamuk küspesinde yoncadaki şeyi bulamazsınız. Ayçiçek küspesi ve pamuk küspesi tamam proteini var ama lifli ürünlerdir. E, rasyonunuza çok lifli ürünler girdiğinizde bu sefer e, hayvanın yiyeceği yemin sindirilebilirlik derecesini düşürürsünüz. Siz dersiniz ki çok dengeli bir rasyonum var ama hayvan vermiş olduğunuz besin değerini sindiremeyeceği için bu yüzden de sıkıntı olur. Hatta geçen bir tane e, izleyicimiz, takipçimiz şey yazmış. Hocam e, çok işte beslemeden falan konuşuyorsunuz ama posalardan ne zaman konuşacaksınız diye. Hatta ona da küçük bir değineyim. E, posa kullanabilirsiniz ama bölgesi, bölgenizdeki posaları kullanabilirsiniz. Mesela Muğla bölgesi, Denizli bölgesi özellikle e, boğa yetiştiricileri e, Havuç posası kullanabilirler. Yoğun bir şekilde beta-karoten ve e, C vitamini içerir. E, beta-karoten dediğimiz madde kızgınlığa yarasa da beta-karotenin birleş, yani bileş, yani birleşimleri sonucu A vitamini oluşur. Yoğun bir A vitamini e, deposudur E, havuç posası. Elma posası, üzüm posası, incir posası, bunları da kullanabilirsiniz. Ee, üzüm posası çok güzel bir antioksidanttır. Ee, özellikle küflü silajlarda üzüm posasını karıştırarak kullanabilirsiniz. Ee, bu bir nevi e, sizin silajınızdan gelecek e, toksinli şeyleri e, absorbe eder. Ama bunları kullanırken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü posaların e, çok böyle yükümlü bir besleme değeri yoktur. Adı üzerinde posa, yani artık dediğimiz şeyler. E, vitamin kaynağı mıdır? Evet, bazı posalar vitamin kaynağıdır. Demin bahsettiğim gibi havuç posası. Bunları kullanabilirsiniz rasyonda ama bunları kullanırken muhakkak ve muhakkak bir zooteknist beslemeci arkadaşın e, analizi sonucu e, onun size önerdiği e, rasyon miktarına göre kullanmanız gerekli. E, yoksa kullanmadığınız takdirde e, karaciğerinizi çok yorarsınız. Karaciğeriniz yorulduğunda da e, program başından beri bahsettiğim e, şeyler e, hep başınıza gelir. Döl tutma, kızgınlık, tüy yapısı, hayvanın e, ayak problemleri, e, süt yağındaki düşüş, süt verimindeki düşüş. Bunlara dikkat etmeniz gerekli ve mümkünse yılda bir kez de olsa e, hayvanlarınızdan kan alın ve e, bu metabolik test dediğimiz e, test laboratuvarları var. Test laboratuvarlarında hayvanınızın e, kanında azot miktarını, e, kolesterolünü, kalsiyum, fosfor e, gibi eksikliklerini e, bir kontrol ettirin ve ona göre e, ek takviyeler verdirmeye çalışın. Bugünkü programımızı burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa Köy T V'den bana ulaşabilirsiniz ya da Anka Premix'in WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Esenle kalın, hoşça kalın.